Merhaba arkadaşlar. Hey, pardon, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere hesabımı göstereceğim. Bakın çok normal görünüyor değil mi? Ama arkadaşlar bana Byron çıktı. Ciddi ciddi. Arkadaşlar bana bakın şuradaki mega kutudan yirminci mega kutudan arkadaşlar bildiğiniz yirminci mega kutudan bana Byron çıktı. Evet. Evet arkadaşlar, bana Byron çıktı. Şimdi ee, vallahi Byron'la bir maç yapayım. İki maç falan yapayım. Veya şu tek hesapla hesaplaşmaya gireyim ben. Şey yapayım. E, Byron'la kupa kasacağım ben videodan sonra. Yani birazcık zor Byron'la kupa kasmak ama yani çok az vuruyor falan filan. Ama ama yine karakter güzel. Ultisi falan yani güzel. Bilmiyorum ama. Canı da az ama o yüzden birazcık sıkıntı. Ama zehir, Crow gibi zehirlediği için yani birazcık güzel bir karakter. Köşeye alayım. Dur. Çok fazla zehirliyor. Öldü. İçimden dedim inşallah bir bul çıkmaz diye. Ve çıktım. Yok ben şuraya gideyim. Bunu alayım. Altı yüklü Byron'dan kaçabilirsin belki ama saklanamazsın. Uy. Arkadaşlar çok güzel aldık. Böyle ikili double kill. Double kill you. Arkadaşlar yine bir büyük kutu. Arkadaşlar büyük kutumu açtım. seksen iki. Çok parladı. Gördüğünüz arkadaşlar sizde çok fazla parladı kutu. Evet arkadaşlar, yani Byron çıktı. Hashtag taktik, hashtag hashtag taktik, hashtag hashtag yaptım. Adımı da son son e, en aşağıdaki mavi renk yaptım. Kut, şuradan mega kutu açtım. Ve şuradan mega kutu açtım ve Byron çıktı arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar ve bay bay.